Sanatçısıydı. Ondan duyduğum bir türkü vardı. Çok böyle ciğerime işlemişti. O geldi şimdi aklıma. Şöyle diyor türküde. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de ne gelemezsin mi öyle bir şey. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, dönemezsin diye çok güzel bir şeydi. Ay şu anda ışıkta duruyorum, dilenci geldi. <laughs> Ay git ayol, türkü söylüyorum ben burada. Yani bir deliyle bir çingenenin karşılaşması gibi bir durum oldu yani şu anda. Ee, durum bundan ibaret. Herkese sonsuz sevgiler, selamlar. Arrivederci. Hayat her ne olursa olsun yaşamaya değer. Şimdi hastanede çok çok genç, çok yakışıklı bir adam gördüm mesela. Yanında manken kadar güzel bir ya karısı ya sevgilisi bilmiyorum. Ama adam yürüyemiyor bile. Ee, gençlikte, yakışıklılıkta, güzellikte, sağlık yoksa hiçbir değer ifade etmiyor. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Çok üzücü ve her ne olursa olsun, durum ne olursa olsun e, hayat yaşamaya değer. Her şeyiyle çok güzel. Hastanede stresli bir şekilde bekliyordum. Çıkarken sanki e, yeniden doğmuş gibiydim. Sağlık önemli bir şey. E, yaşayacak sağlıklı zamanımız azaldıkça galiba hayatın daha fazla tadına varmak istiyoruz. Ya da öyle hissediyoruz, bilmiyorum. Ee, ama iyi hissediyorum. Yani her yıl kontrol ettirmem ya da M R çektirmem gerekiyor olsa bile her şeye rağmen olumsuz ve acil tedavi gerektirecek, operasyon gerektirecek bir şeyin olmaması, sağlıklı olabilmek, inanın insanın karnının acıkması, yemek yemek istemesi bile o kadar büyük lütuf ki, o kadar anlamlı ve e, çok acıktım ve şu saate kadar, saat kaç bu şu an? Saat zannediyorum bir buçuk, ikiye geliyor ve ben şu saate kadar sadece bir iki bardak su içtim. Ee, ama ölmedim işte sonuçta. Şimdi gideceğim, keyifle kahvaltımı yapacağım. Yani bir şeyler yiyeceğim. Arrivederci, bye bye. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Bye bye.